Ee, Türkiye'ye iki yıl önce geldim. İlk baştan e, Gaziantep'e gittim. Tabii ki sonra İstanbul'a. İstanbul'dan Trabzon'a geldim. Trabzon'dayım e, bir yıl önce gibi on dört Mart iki bin yirmi iki geldim buraya. Suriye'de müzisyen çalışıyordum. Müzik öğretmen, e, üniversitede müzik öğretmenlik yaptım. üç yıl. iki bin on beş başladım, iki bin on sekiz bitti. Memnunum. Trabzon çok güzel bir yer. Doğal olarak çok iyi. İnsanlar harika. Gerçekten çok memnunum burada Trabzon'da. İlk baştan evet biraz zor oluyor. Yavaştan iyi oluyor. Şimdi biz burada Trabzon Sanat Evi'ndeyiz. Adnan Hoca çok teşekkür ederim tabii ki. Bize böyle bir verdiler yer. Ee, çalıştık burada. Çalışmaya başlıyoruz. E, müzik yapıyoruz burada. Ee, dün gibi gördünüz yani. Çok güzel bir konser. Türkiye'de müzik olarak e, gerçekten klasik ve güzel bir müzik, yeni de müzik de yapmak istiyoruz. Ben cello çalıyorum <clears throat> ama ilgileniyorum şeylerle, stüdyo olarak, e, elektronik müzikle ilgileniyorum. Bunları yapmak istiyorum. Kendi kendi müziğimi yapmak istiyorum cello'yla ve konser vermek istiyorum. Çünkü gerçekten müzik çok seviyorum. E, şu ana kadar yani çok fırsat yok aslında. Birkaç sorun var yani. Ama şu ana kadar bulduk, burada sanat evinde çalışıyoruz, çalışmaya başlıyoruz şu an. İnşallah iyi olur. Daha önce Trabzon'da e, otel işleri yaptım. Apartlar, kafeler çalıştım Trabzon'da birkaç yerde, evet.
altı yıldan beri Trabzon'dayım. Küçük bir belge almak için önce Ankara'ya, sonra direkt Trabzon'a transfer edildik. altı yıldan beri Trabzon'da yaşıyorum. Farklı iş dallarında çalışıyorum. Şu an dört seneden beridir resepsiyonda, resepsiyondayım otelde. Müzikle Afganistan'da değil. Buraya gelerek Türkiye'de zaten müziğe ilgim vardı. Oyunculuğa ilgim var. Öylece gitar kursundan başlayarak müziğime ilk adımı attım. Yani gitar çalıyorum, şarkı söylüyorum. Söz yazıyorum, şiir yazıyorum, bestem var. Türkçe dilinde birkaç tane bestelerim var. Umarım ileride onları yayınlayabilirim. Yeni bir tarz demeyelim, farklı bir tarz diyelim. <clears throat> Farklı bir gırtlak diyelim. Afganistanlı olduğum için gırtlak yapısı da biraz farklı. Daha çok Asya'ya doğru gidiyor. O yüzden farklı besteler yaparak iyi güzel bir sanatçı olmak. Tabii ki de yani müziğimize devam edebilmek için bir şey de kazanmamız gerekiyor ki müziğimize devam edelim. Fırsat var da bizim bilmiyor, bilmiyorum. Yani şimdilik fırsatlar tabii ki de var. Az çok. Mesela dün akşamki yaptığımız konser gibi Türk Sanat Evi'nden bize fırsat geldi, biz de değerlendirdik. İşte böyle fırsatlar geldikçe biz daha çok seviniyoruz ve sanatımızı gösterebiliyoruz. Farklı bir yerden gelmiş olabiliriz ikimiz de ama sanatımızla gösterebiliriz ne olduğumuzu.
Ölürem yar, sevirem yar, yetimem yar. Ay balam Yar, sevilam yar, yetimam yar.
Müzik aslında e, dünya dili. Herkes anlayabilir müzik. Üniversitede okudum ben, klasik müzik okudum, çalıştım ve e, oryantal müzik diyelim. O yüzden yani müzisyen olursan müzik anlayabilirsin. Türk, Suriyeli, Afganlı fark etmez yani. Zaten dediğim gibi müzik yani dünya dili.
Dediği gibi arkadaşın müzisyen olursan müzik diliyle konuşuyorsun. Hani bazen küçük ufak sıkıntılar yaşayabiliyorsun ama hemen çözülür. Herhangi bir büyük engel yok önümüzde müzikle ilgili.
İnşallah ileride böyle bir şey olacak. Evet, Ali ile beraber, Ali zaten yazıyor, şiirler yazıyor falan. E, müzik de yapıyor. Beraber inşallah e, bir stüdyo kuracağız. Yapacağız, kayıt alacağız. Yeni şarkılar beraber böyle bir şey olacak.
Ben bu iş, bu işte biraz daha tecrübesizim. Hem yaşımdan dolayı hem hayat şartlarından dolayı. O yüzden önüme gelen herkesten yardım almam lazım. Muhammed abi de bu işin okulunu okumuş. Ondan da biraz yardım alarak inşallah bir şeyler yaparız.
Yıllar önce yani üniversitede e, biz zaten ilgileniyoruz şey Türk sanat müziği. Zaten aynı parçalar beraber çalabiliriz. Çünkü makamlar aynı yani. Türk sanat müziği ruhu var yani. Çok güzel bir şey.
Yani dün icra ettiğimiz parçalar seçerek çok güzel farklı parçalar, farklı dillerde söyleyebilmek, çalabilmek, millete o duyguyu verebilmek çok güzel bir şey.
Ve yani ilgilendiler bizle, bizimle. Dün çaldık ya, büklüm büklüm de çaldık.
Aynen.
Güzel bir şey yani. Ben de gerçekten severim böyle bir şarkı. Benim için yüzde yüz demeyeceğim, yüzde doksan diyelim. Gerçekten çok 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 güzel ve efsane bir arkadaşlarım var. Ee, hem Trabzon'da hem İzmir'de hem İstanbul'da ee, ve çok memnunum Fatih ilk baştan. <laughs> Çok arkadaşlarım var burada. Hem Türk hem İranlı hem Afganlı. Yani memnunum. Gerçekten çok memnunum. Müziğimizi ben zaten çok çalışmadım ilk. Daha önce çalmadım. Dün gerçekten çok mutlu oldum. Yani konser bittikten sonra biraz şaşırdım yani. E, millet bayağı güzel oldu yani. Bayağı diyorlar, çok teşekkür ettiler bize. Biz de çok teşekkür ediyoruz onlara. Yani çok güzel bir enerji verdiler bize.
یه دل میگه دلم دلم، یه دلم میگه نرم نرم، طاقت نداره بی تو دلم، بی تو چه کنم. پیش عشق زیبا زیبا خیلی کوچیک دنیا دنیا، با یاد تو هم هر جا هر جا ترکت میکنم. سلطان قلبم تو هستی.